كانت عامرة وبعد في الفترة هذيك ما عادش فيها سكان.
Bizler aslen Türküz. Büyük dedemiz Kara lakaplı Recep.
سلة حد تزوج، خذا زوجة من رفح اللي هي محاذية، المدينة المحاذية لغار الملح.
Garülmilh'e 1650 yılında Osmanlı-İspanya Savaşı sonunda Osmanlı'nın zafer kazanmasıyla yerleşmiş. O yerleştiğinde burada neredeyse imar yokmuş.
تزوج واستقر في غار الملح.
Burayı bizzat kendi gayretleriyle canlandırmış.
استقر،
Buraya yerleştikten sonra Garülmilh'in de üzerinde olduğu yarımadanın diğer tarafında bulunan Refref'ten bir Arap hanımla evlenmiş.
أنجب الوليد الأول اللي هو عثمان. عثمان لا غير، معناتها أنجب واحد برك.
300 yılı aşkın süre Osmanlı hakimiyetinin sürdüğü Tunus'ta toplum Araplar, Endülüsler ve Türkmenlerden oluşuyordu. Bugün %20'sinin Türk kökenli olduğu söylenen Tunus'ta Türkler özellikle ülkenin kuzey kesiminde yaşam sürüyor. Bu ailelerden biri 400 yıl önce Tunus'a yerleşen Kara Recep ailesi. Devrialem ekibine evinin kapılarını açan Osman Karaoğlu ise Kara Recep'in 7.
العائلة معناتها اللي النخلة هذه
göbekten torunu. Dedeleri Recep'in lakabı olan Kara bugün ailenin soyadı.
عثمان أنجب زوج، أنجب حمودة وعلي.
Bizler Türk olmaktan gurur duyuyoruz ve bunu her fırsatta ifade ediyoruz.
علي هذا علي شهر باشا. ثم
Ayrıca soy ağacımızı da büyük bir özenle muhafaza ediyoruz. Garülmilh'te ciddi bir Türk nüfusu bulunuyor.
ومصطفى كذلك ثلاثة. ومصطفى هذا معناتها كان عنده شأن معناتها في الحكم، وعين معناتها من طرف، عين دائم من طرف الحسين بن علي من سنة 1706 حتى 1726 لمدة 20 سنة.
Buranın yarısının Türk olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Diğer yarısı da Garülmilh'in idarecisi Usta Murat tarafından getirilen Endülüslüler ile Ahmet Bey döneminde buraya getirilen Maltalılar oluşturuyor. Bugün herkes Arapça konuşuyor.
Tunus'ta dillerini ve kimliklerini kaybeden çok sayıda Türk aile olmasına rağmen yüzyıllardır değerlerini canlı tutan Kara ailesi soy ağaçlarını da özenle koruyor.
ونحن معناتها الجمعية تو في العالم.
Türk kültürünün önemli bir parçası olan misafirperverliği Garül Milh'te yaşatan Ali Karaoğlu çiftçilikle uğraşıyor. 8 çocuğu olan Ali Karaoğlu dedesinden öğrendiği gelenekleri gelecek nesillere aktarmak için de büyük çaba gösteriyor.